Bu dönemde iki kuralı birlikte hatırlatıyoruz. Bir, pandemi kurallarına riayet ediyoruz. Bizim belge meselem var. Bir de trafik kurallarını da hiçbir zaman unutmuyoruz. Tabii bu hafta trafik haftası biliyorsunuz. Emniyet kemerimizi mutlaka takıyoruz ve tüm kurallara uyuyoruz. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Bir tanıtıcı broşürümüz de var. Onu da vermiş olalım. Evet, hayırlı yolculuklar, iyi günler diliyoruz.
Öyle bir dönüş yok ya. Allah korusun. Kapının altında var. Sürücü belgenizi görebilir miyim? Maskemizi düzeltelim.
Sizi de duyalım bu tarafa. Trafik haftası aynı zamanda hem o kuralları bir hatırlatıyoruz hem de pandemi kurallarını. Bu iki kurala da riayet ediyoruz. Zaten askeri personeliz. İyi bakalım. Kolaylıklarınız olsun.
Şöyle broşür de verelim. Hem şehir içerisinde hem şehir dışarısında kurallarımıza uyuyorum.
Sağ olun. İyi günler olsun. Sağ olun. Evet. İyi günler. Nasılsınız? İyi misiniz? İki kuralı bugün hatırlatmak için sizi durdurmuş olduk. Askeri personeli çok güzel.
İlçemiz kaymakamımız.
Hem trafik kuralları hem de pandemi kurallarına riayet ediyoruz. Gayet güzel emniyet kemerimizi de takmışız. Bu hafta biliyorsunuz trafik haftası aynı zamanda. Bir tanıtıcı broşür de vermiş olalım. Şimdiden iyi bayramlar diliyoruz.
17 Mayıs.
Kolaylıklarınız olsun. Hayırlı günler. Sağ olun.